Ben Aleyna, bugün sizinle beraber admin etek giyeceğiz. Evet arkadaşlar, admin oyunu getiremeyeceğim ama kendi karakterime admin yapıp etek giydireceğim. Evet arkadaşlar, admin yakında bu videoyu izlerse admin kesin beni oyuna atacak, ona eminim yani. Admin'e çok işkence ediyoruz. <laughs> Güzel gönderin beni, YouTube'da gönderilenlere bakarsınız etekli olan takımı. Bir kere admin'e Nimda'ya etek taktırmışım. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce şeyimize girdik, avatarımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada admin bedava yüzünü seçiyoruz. Beleş yüz. Admin beleş. Arkadaşlar ben de normalde kayıtlı da ama size göstermeyeyim isterseniz de var normalde gördüğünüz gibi bu, ama ben daha iyisini, daha kalitesini biliyorum. O yüzden onu takacağım. Bu yaz şeyi vardı ya arkadaşlar, bu yaz şeyi paketinde. Aa, bu. Bunun, bunun setini taktıracağım. Arkadaşlar bunun ayakkabı setini aldım da ayakkabısını alamadım. Ne anlamadım ben. Evet arkadaşlar, ben onun parasını bunu şeyle aldım. Ben ayakkabısı mesela burada olması lazım. Oha. Buna sekiz bin yani ben, hani akıl anşına. Ben bunu almadım. Ama ben buna en, en iyi bu gidiyor yani. Evet arkadaşlar, böyle güzel oldu adminim. Cici adminim burada çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, hem de herkes bu videoda hem de adminin etek yapalım. Hem bakalım nereye gitsek. Evet arkadaşlar. İlk önce ben oyuna gideyim. Şey okula gideyim, oyuna diyorum. Okula gideyim evet arkadaşlar. Okula belki görenler oldu. Ben birkaç gün önce miydi o? Bir ay, birkaç hafta önce şey vermiştim arkadaşlar. Bu ne? Ha. Arkadaşlar ben birkaç hafta önce bir tane olan etek takımı giymiş. Evet arkadaşlar, çoğu olan etek, etek giymişler, okulda dolaşırlar. Çok saçmalaydı. Ben de etek giymeye karar verdim ama çıktılar oyundan. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ben onlardan ilham olarak admini giydirdim. Bu arada ne? Bir hata mı oldu? Allah ka... Ha. Küfür edecektim mesela. Arkadaşlar. Zaten dün o Live Topya oyunumu sildim. Gıcığım yani. O gıcık oldum. Evet arkadaşlar, herkese hava atmaya başlayabiliriz. Böyle çok tatlı olduk. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese hava atmaya başlayabiliriz. Böyle çok tatlı oldu. Abi, abi ben bu sesi ben mi çıkardım? Evet arkadaşlar, önce bir tatlı bir poz verelim.
Geliyor. Abi olduğumuzu nasıl belli edeceğiz? Ondan sonra hastaneye gideceğim. Hastanede admin kendime. Evet arkadaşlar, güzel ben bir tane admin. Ben hastanede bir tane admin buldum. Gerçekten adminin zırhını almış ya. Bu şimdi kullandığı zırhı var ya. Zırhı ana kullanmış. Ana kullanmış. Bir tane admin gördüm ama sahte. Hele bende çok glitch var. Durun. Bakın arkadaşlar, bende çok glitch var. Evet arkadaşlar, siz bu glitch'in paketi... Ha, bir şey diyorlar. Nasıl desem ki? Aa, arkadaşım burada. Kankişkon da burada. Admin. Bu da diğer kanki ve Ronaldo. Bu Ronaldo var, bu Ronaldo. Bunun, bunun zırhı da vardı. Ronaldo sekiz bir dokuz yedi iki bir olan. Onun normal zırhı da var. Onun glitch'in zırhını almış işte. Ama şimdi kendine ait değil. Abi birisi pırt sesi çıkardı. Abi birisi pırt sesi çıkardı böyle. Pırr. Abi hiçbiriniz beni fark etmediniz mi? Aşk olsun. Çünkü sanki beni fark etmedi. Aşk olsun. Evet, dans bende var. Siz iyi misiniz? Bakın. Evet, bende de var. Bakın bende de var canım. Bende de var. Bakın. Abi ben böyle olmayacağım. Çok garip durdum. Ben eski adminime döndüm. Heh, oldu. Ben ben çok beğeniyorum. Ben şey yanlarına geçeyim. Arkadaşlar ben, ben de çok seviyorum. Ya ben, merak etme bakalım. Ben böyle admin böyle bir karakterim ama yaz takımı aldım, admine taktığımda biraz şey böyle çok gıcıklaşıyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi petimi çıkarmak istiyorum. Ben şimdi çıkarayım. Arkadaşlar bu bende her şey sahibim. Hadi lan ben takası katına. Arkadaşlar kimlerin yani ben bir şey kreatör olduğumda, belki kreatör olduğumda takas hesabı açabilirim kendime. Ama kreatör olduğumda. Evet arkadaşlar, bir tane kız bana saat dostu kız attı. Hadi diyoruz ya Allah'ım. Allah'ım. Kanal bugün video çekiyoruz diyorum. Abi bu ne? Abi bu ne? Yani yalnız var mı acaba? Kipkası veririm. Kipkası veremem. Dur dur, kipkası benim ana fikrim. He, bunu veririm. Abi ne yapayım yani? Kipkası veremem size. Mik mik veririm. Mik mik. Mik mik. Bugün kanalıma bunu bugün kanalıma bu bugün bugün kanalıma video çekiyoruz diyoruz. Çekiyoruz diyoruz. Abi buna takas geleyim mi? Ettim. Çekiyoruz diyoruz. Abi ben YouTuber'ım farkındaysanız. Abi bana aşık mı oluyor? Bana mı öyle geliyor? Ya aşık olmuyor. Aha, siz asıl benim sıfatımı görmediniz mi? Ben Aleyna.
Abicim siz aslında arkadaşlar ben böyle biraz böyle durmak istedim ama abime yine tek gideceğim. Jenny var ben Jenny Jenny arkadaşlar ben Jenny olacağım Jenny. Jenny diyorum buna ya, neydi bunun adı ya, unutuyorum ben bunları hep adlarını. Evet abi. Bu ne? İnek. Mü. Arkadaşlar ben admin'e döneceğim. Arkadaşlar admin'e dönmek istiyorum. Canım sıkıldı, burada ben gitmek istiyorum. Arkadaşlar bir şey yok artık. Fark edemiyor yok. Ne? Abi ne, ne tuttu? Sakın aşık olayım deme. Bak aşıklıklar da iğrenç. He tabii bir tane oyunda aşık olan birisi var bana. Ona da demiyorum. Arkadaşlar ben bunu dans etmek istemiyorum. Ben de gitmek istiyorum oyundan. Evet arkadaşlar oyundan çıkacağım. Çünkü. Ya ben şimdi nereye gitsem? Admin olarak bir gün geçirmek. Durun arkadaşlar kankamı çağırayım mı? Evet arkadaşlar bu benim sevgilim oluyor. Abi davet edeceğim. Davet ediyorum. Davet ediyorum. Abi davet ediyorum. Evet arkadaşlar. O ne? Omega. Kedim az önce miyavladı. Abi kedim miyavlıyor. Abi sen ta benim karşımdaki koltukta oturup miyavlıyor. Aa geldi. Merhaba diyorum. Merhaba diyorum. Merhaba. Merhaba diyeceğim. Merhaba diyorum. Abi benim Instagram. Merhaba diyeceğim. Kayaklı hatchback. He, ay, Ercede. Bunu hatchback diyorum ya. Merhaba. Nasılsın diyorsun. Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın ki? Abi çok tatlı oluyor biz ikimiz de aynı. Ama annem bence inek duruyor. Abi ben de daha orijinalim. <laughs> Evet arkadaşlar ben adminden daha orijinal oldum. Çünkü ben daha orijinal oldum. Eldivenleri kulaklığı. Ya bu biraz eldiven kanatı yok ya. Nasılsın diye sor. Nasılsın? Nasılsın? Bana nasılsın soruyorum. İyiyim. Ah sonunda diyebildi kuzum. <laughs> Sen? Ben de. Arkadaşlar benim midem bunu annemin... Aa, bana takası kattı. Evet zaten bir bana takası kattı. Abi takası yemek göstermeyi çıkarım. Bak ben de ne aldım? Ne almış o? Abi sen iyi misin? Abi kesin tatlı mı artık? Şey, kandıralım biraz. Uy, kandıralım. Abicim sana bunu veririm ancak. Ne yapayım Sky? Evet arkadaşlar Sky. Sky. Evet bu hayvan.
Yani yapamam diyecek. Evet mi? Hayır mı? Evet mi? Hayır mı? Ciddi diyecek yani. Yapamam diyecek. Biliyorum. Yapamam diyecek. Onun yapısı bu. Abi ne diyecek? Merak ettim. Merak ettim ne diyecek. Efsanevi. Hayır. Yapamam dedi. Ben yapamam dedi. Hep bana baba bu kişiyle takas yapınca yapamam dedi. Yapamam. Biraz bu sefer de biz... Abi. Aa. Puh ha ha ha. Puh ha ha. <laughs> Hani sonra ben güldüm gerçekten. Abi abi. Aa. Gel öpeyim yanağından. Öpüyoruz yanağından. Ben bu arada söyleyeyim, ben bugün ben bugün video çekiyorum. Ben bugün kanalıma bir için bir video çekiyoruz diyorum. Abi gerçekten ben YouTuber'ım. Çekiyoruz. Abi gerçekten ben YouTuber Aleyna. Gerçekten abi abi şaşırdı. Ay abi admin yazmış ya. Admin yazmış. Ay bunun kaç altın var ya? Her şey her her almış. Abi bu nasıl bir şey? Abi kesin o YouTuber'dan bakıp yüzümü aldım deme. Abi çok saatte merhaba. Kime diyorsun merhaba? Abi <laughs> size merhaba diyor. Em, em, biraz sahte admin oldu. Çak, çakal adminiz bizde. Em, bir şey diyeceğim mi? Nasıl desem acaba? Benim kaç petim oldu? Üç tane petim var. Seleno. Seleno. Abi ben altmış sana şiştim. And baby girl. Abi geldi saçına nasıl getirdin? Oha! Abi abi takaslık takaslık takaslık. Tamam şimşek Pegasus şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Abi şimşek Pegasus. Abi. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Abi. Hayır. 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 Abi gıcıklığına yapıyoruz biz bunu. Yani abime gıcıklık. Şimşek Pegasus işte. Hayır. Hayır. Her harfimi veririm. Onun için her harfimi. Abi tamam mı?
Yarım saat sonra. Ya! Abi ağlayalım gelin. Ağlayalım ağlayalım. Evet arkadaşlar ağlıyoruz. Ağlıyoruz. Ağlayarak kaçıyorum. Ay Allah belanı versin. Ay, ağlıyorum. Şimşek ve kızı istiyorum. Abi bana dileklerinizi bir şey söyleyin lütfen. Diyor hesabını yazsın bana lütfen bir şimşek gidebilir. Şimşek ve kokusu istiyorum. Abi bu, bu çocuk ben özde. Abi. Eter yurttur değil. Ha, senin var. Arkadaşlar bu hep geliyor. Arkadaşlar bakın şu çocuk şu çocuk. Aa, abi. Abi ben daha güvenme. Çok canım sıkkın. Eee. Abi Skype olalım mı? Ya, olmayacağım ben. Abi. Abi bana niye vermedin onu? Abi. Ay ben sen her şey hayır sen huyun bu. Aynen şöyle. Biraz da bebek sesi çıkaralım ulan. Bebek atmadınız mı? Abi. Ağlamadan da küçülelim abi. Durun ben bu benim babam olsun mu? Bir şey merak ettim. Eee. Abi. Sky. Anam. Abi ağlıyorum ben görmüyor musun? Nereye gitti lan? Nereye gitti? Anne. Anne. Dur Skype olalım gelin. Abi Skype olalım mı? Ben, ben olmak istemiyorum ama. Skype olmak istemiyorum. Anne, arkadaşlar ben buraya kesmek istiyorum. Çok canım sıkıldı. Dakikamız kaç dakika kalmış? Evet arkadaşlar Allah'ım kes.